Kitabın orijinal adı Maalesef. Ee, bu kitap Stephenie Meyer'in Hem o dönemin geliriyle mesela büyüyor. Herkese merhabalar. Bugün aslında Mayıs ayında oyunda çıkan kitabımız olan Gece Yarısı Güneşi'nden bahsedeceğim. Ama bundan bahsetmişken Alacakaranlık serisinden de kısaca bahsetmek istedim. Hani kaç kitaptır, nasıl, hangi sırayla okunur vesaire. Onu da yine bahsetmek istedim. Önce seriyi şöyle bir genel olarak ele alırsak dört kitaptan oluşan bir seri. Şunu şöyle aradan çıkarayım. dört kitaptan oluşuyor. Birinci kitabımız Alacakaranlık. Şöyle. İkinci kitabımız Yeni Ay. Üçüncü kitap Tutulma. Ve dördüncü ve son kitabımız da Şafak Vakti. Filmlerini izlediyseniz az çok bu sıralamayı biliyorsunuzdur. Yalnız yazar bu Şafak Vakti ile Tutulma arasında bir kitap daha çıkardı. O da şu, Bree Tanner'ın Kısa İkinci Hayatı diye geçen bir kitap. Bir tutulma romanı diye de geçiyor zaten. Bree Tanner aslında yani bu kitap serinin gidişatını etkilemiyor. Hani hiç okumasanız da olur ama Tutulma romanındaki yeni doğmuş vampirlerden birinin hayatını ayrıntılı olarak anlatıyor ve biz bir yerde hikayeyi sadece tek taraflı dinlediğimiz için hani Bella'nın dilinden dinliyoruz tüm kitaplar boyunca. O yüzden böyle ek kitaplar aslında boşlukları doldurmada, diğer karakterleri biraz daha iyi tanımada daha hani faydalı oluyor. Çünkü mesela bu kitapta aslında Riley'den bahsediliyor, şeyden bahsediliyor. Hani bu vampirlerin işte keşif için gelişi vesaire anlatılıyor ama burada aslında neler olduğunu görüyoruz ve gerçekten çok da komik bir şekilde ele alınmış. Hani böyle kendilerini güneşe çıkınca yanacağız sanırken böyle kollarını uzatıp aslında parıldadıklarını falan görmeleri gerçekten yazar bir nevi kendi serisiyle hafif dalga geçmiş gibi yani. Ee, gerçekten keyifli kısa bir roman olmuş ve bazı şeyleri burada daha iyi anlamış oluyorsunuz. Şey gibi bu e, diğer Ay günlüklerinde aradaki Levana kitabı gibi bir şey yani. Aslında gidişatı etkilemiyor. Okumasanız da seri tamamlanmış oluyor ama okursanız bazı şeyler biraz daha yerine oturuyor. Ee, Alacakaranlık serisinin genel olarak konusuna bakarsak ortada bir kız karakterimiz var, Bella. Ve Bella aslında normalde zaten hani insan olmaya çok uygun olmayan bir karakter olarak başlıyor. Çok zeki bir kız, ee, okulda çok başarılı ama aşırı sakar. Yani sürekli bir yerlerden düşme, çarpma eğiliminde olan biri. Hani insan <laughs> olarak gerçekten hayatta uzun süre kalamayacak gibi bir karakterimiz. Ama dediğim gibi hani düşünce olarak, şey olarak hem aşırı merhametli, aşırı derecede karşısındakini düşünen, kendini genelde feda eden ve e, çok da zeki bir karakter. Bunları özellikle açıklıyorum çünkü filmlerde bunları e, pek vurgulamamışlar. Yani çok böyle saçma bir karakter gibi göstermişlerdi. Hani aslında kız karakter yani böyle fedakar ve verici bir karakter. E, derken e, bir de vampirlerimiz var, kurt adamlarımız var. Bayağı bir fantastik roman tarzında olan bir şey. E, bu kız ilk görüşte işte bu Edward'dan zaten çok hoşlanıyor vesaire. Ama aslında yani kitap boyunca her ne kadar ikisinin arasındaki ilişki anlatılıyormuş gibi görünse de aslında bir yerde e, hep kızın da dilinden anlatıldığı için onun e, gelişimi ve e, ne olacağına karar verişiyle ilgili bir süreç. Hani insan olarak mı kalmalı yoksa aslında en başından beri zaten öyle olması gerektiği için mi insanken bu kadar e, sakar vesaire. Hani bunları bir nevi işleyen bir seri. E, biraz romantik seri kategorisine giriyor. Biraz fantastik. Hani dediğim gibi işte kurt adamlar var, vampirler var vesaire. Biraz değişik bir seri. Hatta bir yerde kız kendisi de dalga geçiyor. Bir arkadaşım da cadı çıksa tam olacak vesaire deyip kendi de dalga geçiyor. Yani okurken gerçekten eğlenceli bir seri. Böyle boş zamanınızda hani zaman geçirmek için çok güzel okunabilecek bir seri. Özellikle e, bu tür işte doğaüstü konuları, kurguyu seviyorsanız yine keyif alacağınızı düşünüyorum. E, mesela Gece Yarısı Evi'ni okuduysanız ya da işte Ay Günlüklerini okuduysanız hoşunuza gittiyse bu seri de hoşunuza gidecektir bence. Ama serinin hani tek seferlik bir seri. Böyle okuyup aa, tekrar işte şu güzeldi şuna bir daha bakayım pek denmiyor. Ben mesela bunu on yılı geçmiştir herhalde okuyalı. O zamandan beri ilk kez tekrar kitaplığımdan çıkardım sanırım bu seriyi. Ee, onu da bu kitap için çıkarmıştım. Şimdi size bahsetmek için çıkardım. Sadece ilk kitabını tekrar okudum. Daha önce de bahsettiğim gibi ikisini birlikte götürdüm. Bir bölüm bundan, bir bölüm bundan şeklinde okudum. Gelelim yeni kitabımıza. Gece Yarısı Güneşi. yedi yüz on sayfalık en son çıkan kitabı. Yani bu arada serinin iki kitabı daha çıktı. Henüz Türkçe'ye çevrilmedi ve yazar bir kitap daha düşünüyormuş sanırım yazmayı. Ama onlar diğer kitapların aynı şekilde bunun gibi farklı versiyon olarak değil, yepyeni bir konu olarak farklı karakterlerden bahsediyormuş. Hani yine çıktığı zaman onlardan da bahsederiz. Aslında diğer kitapların da bu şekilde versiyonunu yapsa güzel olurmuş. Çünkü hikayedeki boşlukları bayağı dolduruyor. Gelelim bu kitaba. Gece Yarısı Güneşi yedi yüz on sayfalık bir kitap. Kalın kapak ve yani daha doğrusu sert kapak, kalın kapak değil sert kapak ve ciltli bir kitap. Şöyle cildinin altındaki kapağı da şu şekilde. Gerçekten çok güzel sade bir kapak yapmışlar. Bu kitapta aynı hikayeyi, birebir aynı olayları bu sefer diğer karakterin gözünden okuyoruz. Çünkü e, olaylar bir karakterin gözünden anlatıldığı için, objektif bir şekilde anlatılmadığı için olayda aslında çok fazla boşluk vardı. Ve diğerinin neler düşündüğünü de öğrendiğinizde aslında ne olduğunu anlamış oluyorsunuz. O açıdan güzel bir kitap olmuş. Dediğim gibi bir bölüm bundan bir bölüm bundan okuyunca aslında hikayedeki tüm boşluklar doluyor. Bazı davranışlar mesela çok saçma gelen, ne oldu ki şimdi dediğiniz bazı davranışlar hani birleşip mantıklı bir hale geliyor. Onun ne düşündüğünü de öğrendiğiniz için. Aslında en başından ikisini birlikte yazsaymış daha iyi olurmuş bence. Ya da diğer kitapların da bu versiyonlarını çıkarsa hikaye daha anlamlı bir hale gelir diye düşünüyorum.
Ee, ikisini birlikte okuyunca bir iki küçük farklılık sadece gözüme çarptı. İşte mesela derste verdiği cevap biraz farklıydı. Bir iki konuşmada verdikleri örnekler biraz farklıydı ama bunlar çeviriden de kaynaklanmış olabilir diye düşünüyorum. Hani o zamanın şartlarında çevirirken e, o şekilde çevrilip şimdi böyle çevrilmiş de olabilir. O yüzden e, kesin bir şey söyleyemiyorum. Genel olarak birebir konuşmalar zaten aynı e, ama içinden geçirdikleri düşünceler vesaire farklı olarak yazılmış. Hani çünkü karakterlerin konuşmaları birebir aynı gidiyor ama e, Bella'nın görmediği, Edward'ın ayrı olarak yaşadığı, düşündüğü, gördüğü şeyleri de öğrenmiş oluyoruz. Kitabın özelliği, esprisi aslında tamamen bu. Dediğim gibi ikinci kez okunacak bir seri değil ama tüm kitapların bu versiyonu çıksa hepsi tekrar okunabilirmiş. Gerçekten keyifli bir okuma oldu. Böyle e, özellikle stresli olduğunuz bir zamanda böyle boşlukta olup da hani yani bir şeyler okusam ama şu anda hiçbir şeye kafamı verecek halde değilim dediğiniz bir zamanda kitap, e, film izlemek yerine çok güzel okunabilecek bir kitap olmuş. Bir de şey, kapaktan şöyle kısaca bahsedersek mesela ilk kitaplar Bella açısından anlatıldığı için hani kapakta genel olarak daha canlı resimler var. İşte mesela elma resmi var. Bunda nar resmi kullanılmış. Ben ilk aldığımda hani böyle narın ilk görüntüsü böyle sanki e, çürümüş organ, ne bileyim açılmış kalp gibi görünüyor ya. O yüzden Edward'ı da bunlarla eşleştirdiler diye düşünmüştüm. Ama kitabı okuyunca bunun e, Persephone ve Hades'in hikayesine bir gönderme olduğu. Hani Edward'ın sürekli Bella'yı işte e, narı yedirip yer altına hapseden Hades'le kendini eşleştirerek yani bir nevi onun hayatını elinden alacağını düşündüğü, bundan korktuğu için e, sürekli nar göndermesi yapılmış. Bunu anlamış olduk ama dediğim gibi yani aslında karakterlere de elma ve nar bayağı uymuş. Yani bu şekilde her ayrıntı düşünülmüş aslında kitapta. Güzel olmuş. Yıllar sonra çıkması acaba önceden bunun taslağı vardı sonradan mı çıkardı diye düşündürüyor. Çünkü gerçekten hikayenin bütünlüğünü çok güzel, hiçbir şey bozmadan sağlamıştı. O açıdan güzeldi. Ee, seri dediğim gibi yani öyle e, boş zamanınızda şöyle çok kafayı yormadan okuyacağım, e, duygusal, aynı zamanda hani eğlendirecek bir kitap olsun dediğiniz zaman okuyabileceğiniz bir seri. Bunun dışında söyleyeceğim pek bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.